Efendim iyi sabahlar diliyorum. Hoş geldiniz programımıza. Yeni bir güne başlıyoruz. Haftanın ikinci günündeyiz. Salı gününde kazasız belasız iyi bir gün olsun. Güneşli bir gün bu arada. Malatya'da öyle bir pus falan durumu yok. Zannediyorum bu şekilde de gidecek. Aslında meteoroloji dün değiştirdi bir ara. Ee, yani güneşli değil de böyle puslu, bulutlu bir gün gibi gösterdi. Dün hatta belli bir saatte ufak bir yağmur geçişi de oldu. Ee, sonrası işin doğrusu açık bir havaya bıraktı kendisini. Güneşli bir güne uyandık. yirmi dördünden yirmi beşinden sonra herhalde bir yağmur, pardon bir soğuk girişi var gibi görünüyor. Özellikle beş Ocak'tan sonra çok daha soğuk bir gün olacağı yolunda genel bir e, kanaat var. Birkaç farklı yerden takip ettiğinizde benzer şeyler söylüyorlar. Şimdi e, değerli izleyenlerimiz, dün bir, bir iki duyuru konusuna özellikle değinmeye çalıştık. Bu hafta sonu bu iki duyuru noktasında son tarih konusunda önemli. Bunlardan ikisini isterseniz bir kez daha hatırlatabilirim. Bir tanesi bu hafta sonu e, mesai saatine kadar e, daha önce hak sahipliklerine kurayla TOKİ konutu çıkmış vatandaşların e, bununla ilgili bir borçlandırma senedini imzalaması meselesi. Bu konu Kasım ayından beri, e, pardon Ekim ayından beri e, bugüne kadar devam eden bir e, imza süreci olarak devam etti. Valilik, AFAD bu hususla ilgili çok net bir biçimde eğer buna bir imza atmazsanız ve buna ihtiyacınız varsa hak sahipliğiniz ortadan kalkar diyor. Bu konu üç beş defa daha e, gündeme getirdiğimiz bir mesele. Ben son bu tarihlere çok e, önem vererek sizlere duyurmak istiyorum ki hakikaten iyi niyette bir şey yapmak isteyenlere bir yol açsın. Hani unutmak, böyle bir şeyi unutmak mümkün değil.
Yani asrın felaketini unutmuyorsak bunu da unutmayacağız. Bundan doğal bir şey yok ama dediğim gibi bu hafta sonuyla ilgili çok önemli bir duyuru var. Aslında orada beş tane de tarih var. Bu tarihler içerisinde çekilen kurallar neticesinde hak sahipliğinize bir TOKİ konutu isabet etmişse bunu elde edebilmek için açık borçlandırma denilen bir sisteme imza atmanız lazım. Bu açık borçlandırma meselesini merak ediyor vatandaş bazen. Şöyle bir şey. Birincisi, şu anda bu konutu hakikaten kaç paraya aldığınızla ilgili bir fikriniz yok. Kimsenin bir fikri yok. İki yıl bir tek kuruş ödemeyeceğinizi biliyorsunuz. Hepimiz onu biliyoruz. İki yılın sonunda düşük fiyatla başlayacak bir e, rakamsal tablodan bahsediliyor. Mutedil, yani olabilir, ödenebilir bir rakamla olacağı söyleniyor. Ama bir özelliği var. E, bu ödemeler e, işte on yılları bulan bir zaman içerisinde e, tefe tüfeden etkilenerek, enflasyondan etkilenerek öyle ev sahibinin kiralara yaptığı gibi değil, yüksek bir şey değil ama bir şekilde etkilenerek ve artarak gidiyor. Fakat bu arada enflasyonu var, maaşların artması, artması bilmem ne falan gündeme gelince bazı konular biraz ekmek parasını buluyor. Yani altından çıkılabilir bir hale dönüşüyor. Bazı konularda da ya niye e, sabit bir taksiti yok diye düşünülebiliyor. Bu nedenle adı üzerinde açık bir borçlandırma işlemi. Yani ben şu kadar bir fiyata bunu aldım, bu kadar bir fiyattan da bunu ödeyeceğim. Şu kadar taksitlerle, yukarıda öyle bir rakam olmadığı için adı açık borçlandırma olarak geçiyor. Bu kiminin kafasında bir şüphe yaratıyor mu? Yok. Yani sosyal konutlarda dahil olmak üzere hepsinde aynısı uygulanacak. Dolayısıyla e, bu çok sorun teşkil edebilecek bir şey midir? Rakamı bilmemek sorun teşkil eder, doğru. Fakat artış miktarları e, bir konut sahibi olmamanız halinde bir ev sahibinin eline düşmenizden çok daha mutedil, çok daha iyi. Bu nedenle e, bu konuya olur veriliyor. E, bazı konularda böyle tam taksitlerin ödenmesine yakın ya da e, işte peşin ödeme hakkı e, şartıyla yüzde elli indirim, dörtte birini öderseniz yüzde yirmi beş indirim. Ta baştan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yüzde yirmi civarında bir konut fiyatı indirimi gibi bir takım şeylerle e, bunlar önümüze de gelebiliyor. Daha önce Van depreminde Sayın Cumhurbaşkanı bunu yaptı.
Yani tam evlerin ödenmesine yakın bir zaman geldiğinde yüzde onluk, yüzde yirmilik genel toplamdan bir indirim yapılmış olunabiliyor. Böyle bir sürprizle de karşılaşılabiliyor. Dolayısıyla açık borçlandırmanın öyle bir sürprizi de olabiliyor falan. İkinci bir hikaye, e, bu yine Cuma günü saat on yedi itibariyle e, seksen bir il AFAD il merkezinden yapabileceğiniz açık borçlandırma gibi sosyal konutla ilgili başvurular konusu. Bu sosyal konutlarla ilgili başvurular zaten devam ediyor. Dün e, Sayın Murat Kurum'dan başka bir konuda açıklama geldi. Ona özel gireceğim. Ama yani rakamın şu anda içinde bulunduğumuz zamanlamada çoktan yedi sekiz milyonları geçtiği ifade ediliyor ki bu çok sürpriz değil. Yani biz ilk o on gün içinde zannediyorum beş milyon yüz kırk bir bin mi yüz kırk sekiz bini bulmuştuk. beş milyon yüz kırk sekiz bini bulmuştu. Şimdi bunun üzerine de tabii geliyor ve sonuç olarak önümüzdeki günlerde e, yani bu cuma günü e, kaç kişinin olduğu netleşmiş olacak. Haftaya bu açıklama yapılır. Belki anlık bir açıklama da yapılabilir. Artık her şey dijital ortamda. yirmi yedi Aralık tarihinde bir kura çekim başlıyor. Bu kura çekimlerinin sonrasında da artık TOKİ başvuruları başlıyor. Net başvurular başlıyor. Kura çekilmiş ve kuraya isabet etmiş olanlar sosyal konut üzerinden gidiyorlar. beş yüz bin konut yapılacak. Bunların yüz bin civarında olanı İstanbul'da yapılacak. dokuz bin küsür, dokuz bin üç yüz altmış miydi öyle bir rakam da Malatya'da var. Bu arada Sayın Murat Kurum'un bu konudaki açıklamasını da tekrarlamış olalım. E, deprem bölgesi ilk bitmiş olanlardan olacak İstanbul'la beraber. E, burada zaten şantiyeler falan da var. Ciddi bir uğraş da veriliyor. Fazladan konutlar sosyal konut olarak değerlendirilmeyecek bildiğim kadarıyla. Ama ilk konutlar da deprem bölgesinden ee, verilecek. <coughs> Özür dilerim. İlk teslimler deprem bölgesinde olacak. Sayın Murat Kurum bunu çok net bir biçimde açıklamış idi. Değerli izleyenler, şimdi e, önümüzdeki hafta cumartesi günü çok büyük merakla bekleniyor.
Haftaya cumartesi günü aslına bakarsanız yılın da son günlerinden birine denk geliyor. yirmi yedisi. yirmi yedi cumartesi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, dört gün var haftanın şeyin, ayın sonuna. Ayın sonu demek yılın sonu demek. iki bin yirmi beş sonuna kadar konutlarla ilgili hiçbir problem kalmayacak şekilde kurallar çekilecek denmişti. Şimdi yirmi yedisinde dört yüz elli binle üstü, yani yapılabilecek evlerin tamamının kurasının çekilmesi durumu ifade edilen rakam ya da teslimi konusu. Sayın Cumhurbaşkanı gençlerle buluşmada ne dedi? altı Eylül'de Malatya'da üç yüz elli bin konutu ayağa kaldırmıştık dedi. Şimdi dört yüz elli bin, işte dört yüz altmış bin, dört yüz yetmiş bin her neyse tamamıyla ilgili kura çekimi var. Ee, sahiplerini bulacak. Bir boşluk kalmayacak. Öyle ifade ediliyor. Ne zaman bu? yirmi yedisi. Ee, yılın bitmesine beş gün kala. Bu nedenle önümüzdeki hafta cumartesi günü önemli. Acaba mesela en son bin iki yüz küsür civarındaydı. Ee, çarşı projesinde, pardon özür dilerim, Yeşilyurt muydu en son Çiğdem? Bir öğle vaktine denk gelmişti yani. Onu bulabilirsem size. Evet. Ha yok, Salköprü. En son Salköprü. Hatta bunu Çiğdem de size bir cümle aktarsın diye onu da aktarabilirim. Çiğdem şunu bir tekrar versene. Bu acaba yirmi yedisine aktarılabilir miydi diye düşünülmüş. Hayır, bu değil arkadaşlar. Bu şey bu. Öğretmenlerle ilgili olan. En son attığım Salköprü'deki kura çekimiydi. bin iki yüz doksan dört e, toplam kura çekimi. Bu da bunun içine dahil edilebilir miydi? Kümülatif toplamda daha büyük bir rakam görülebilirdi diye e, düşünülüyordu. on iki Aralık'ta çekildi. E, yani üzerinden işte bir dört gün geçmiş. Bu bin iki yüz doksan dört konut Salköprü Mahallesi'ndeydi. Ciddi bir konut sayısı bin iki yüz doksan dört. En son bu çekildi. Şu anda bekliyoruz. Herhalde şu saatten sonra en son bu olmuş olacak. Bundan sonra bir kura çekimi söz konusu olmayacak. Görüntü öyle. Yani olursa bilemiyorum bunu. yirmi yedisine muhtemelen bekletilecek mi? Yani yirmi yedisinde mesela Malatya'nın şeyine, bilançosuna kaç tane düşecek? Bu önemli bir şey. Ee, bunu önemli bekliyoruz.
Ne kadarı bitmiş olacak? Şimdi biz kura çekerken bir TOKİ'yi çekiyoruz, bir de rezerv alanı çekiyoruz. TOKİ'lerle ilgili çok fazla bir şey kalmadı herhalde. Ya da TOKİ'yi toplu olarak bekletiyorlar kalanı. Rezervdekilerle ilgili de çok yekünlü bir rakamı on iki Aralık'ta bin iki yüz doksan dörtte Salköprü bölgesinde çektik. Ee, haftaya ayın yirmi yedisine Sayın Cumhurbaşkanı Hatay'a gidiyor. Sayın Murat Kurum herhalde bir ya da iki gün önce orada olur. Hatay'dan açıklamalar gelir. Bir iki gün öncesinden. Onları sizlerle paylaşırız inşallah. Acaba Malatya'ya ne düşecek? Çünkü yıl bununla noktalanacak. Hep iki bin yirmi beş sonu denmişti. Yılın noktalanması sırasında Malatya'nın hani heybesine kaç tane düşecek? Onu hep beraber göreceğiz. Şu ana kadar Malatya'daki toplam teslimat şudur cümlesi geçecek orada. Adıyaman'la Maraş'la beraber. Ama dediğim gibi bize kaç tane düşecek? O önemli. Yılı da bununla beraber noktalamış olacağız. Şimdi aslında bütün izlenim Kahramanmaraş, şey pardon, Adıyaman, pardon Kahramanmaraş, Malatya, Adıyaman ve Hatay. Sıralama böyle gitti. Kahramanmaraş'tan sonra Malatya'ya gelindi, Adıyaman'a geçildi. Şimdi Hatay'la bitiyor. Dört ana deprem ili. Bu iki bin yirmi beşin noktalanması anlamına geliyor. Ee, bir çalışma planı şuydu. iki bin yirmi beşin sonunda rezerv ve TOKİ olarak artık yapacağımızı yapmış olalım ve bu alanlardan çıkalım. İstanbul'da e, Allah göstermesin olası bir deprem, kentsel dönüşüm ve TOKİ ve rezerv alan konusu, ona bir ağırlık vermek istiyorlar. yüz binde sosyal konut yapılıyor. Yapılması planlandı. Bununla beraber biraz ağrılar acılar sınırlı kalır inşallah diye düşünülüyor. Allah göstermesin uzun bir zaman. Aynı zamanda Türkiye'nin çok farklı bölgelerinde mesela Bingöl Yedisu bekleniyor deprem olarak. Öyle olunca o bölgeye de yine bir kentsel dönüşüm Adana bazında artı buna ek e, bir sosyal konut projesi ile belli pansumanlar yapılarak böyle bir hazırlık yapılmak isteniyor. iki bin yirmi beşin sonunda deprem bölgesinden çıkılması öngörülmüştü.
Vallahi çok çıkılacak gibi görünmüyor. Ama bununla beraber önemli rötuşlar bitmiş oluyor gibi görünüyor. Rezerv alanlarda çok ciddi bir çalışma öngörülüyor, görüyoruz. Ben dün uzun zaman sonra ilk defa <coughs> özür dilerim, e, bu Hasan Bey tarafından geçtim. Orada Yeni Yol ve e, Ferit Mevlüt Aslanoğlu, Allah rahmet eylesin, geçmiş milletvekilimiz, gerçekten çok özel bir adamdı. Onun adını taşıyan cadde var. O bölgeden geçtim. Ee, birkaç şey dikkatimi çekiyor bu rezerv alanlarda. Birinci kat balkonları çok zeminde. Yani birkaç projede bunu çok yer, yani çok net gördük. Mesela e, Yeşilyurt bölgesinde Gülümser Caddesi'nde yapılmış bulunan kura çekimi bir, bir buçuk ay önce bitmiş. Hala henüz işçiler mişçiler çalışıyor görüyorum. E, alanda sokak burası, birinci kat balkonu direkt zemin ve korkuluk. Dün oradan geçerken bir dikkat ettim. Orada da zannediyorum yerle arası bir karış falan. Yani yerle şöyle bir şeyi var, e, mesafesi var. Bir de işte o şeyin tabliyesinin, e, beton tabliyesinin eti var. Herhalde tahmin ediyorum bir karıştan biraz daha fazladır. Yerle olan yüksekliğini söylüyorum. Sonra demir Trabzon konulmuş. Yani nasıl planlandıysa öyle yapılıyor tabii. Caddenin şöyle sağından yukarıya doğru bir bakmak istedim. Ee, orada iş makinesi çalışıyordu. Onu sıkıntıya sokmadan e, önemli ölçüde bitmiş. Şimdi mesela o bölgelerde dahil olmak üzere kurallar çekiliyor. Ee, Allah için gördüğümüz rezerv alanlarda neredeyse hiç aksaklık olmadı. Başlamış olanlar da bitiyor. Tekrar söylüyorum, bu göreceli bir şey. Proje hoşunuza gider gitmez. Ee, ya niye böyle yaptılar gideriz. Bu çok göreceli bir şey. Birine göre beğenilebilir bir şey, birine göre hiç beğenilmez oluyor. Bu kişisel bir şey. Sadece kaldırım hikayesi ve yere bu kadar net e, yerde olma konusunu konuşabilirsiniz. Onun dışındaki mimari projesi şu bu alan için eleştirilme konusuysa evet doğrudur. Hakkında kura çıkan insan için. Orada çok uzun bir Meryem sitesi vardı. Çok uzun.
Ben e, iki binli yılların başında tanışmıştım. E, Allah selamet versin. Antalya'da Orman Bölge Müdürüydü Murat Bey. Murat Altıntop. Çok kıymetli bir ağabeyimizdir. E, rahmetli annesi orada otururdu. Bir geldiğinde gelmişti. Burada beraber olmuştuk. Meryem sitesi orada on blok mu? on iki blok civarındaydı sağdan. Onun tamamı gitti. Onun yapılış şekli de şuydu. Hiç unutmuyorum. Aşağıda otopark üstünde o sütunların üzerinde oturuyordu binalar. E, tamamı ağır hasar almış, bitmiş vaziyetteydi. Eski binalardı. Şimdi oraya yeniden yapılmış. Şöyle bir baktık. Tabii ki kalıcı ve çok sağlam binalar. Ama neye göre, kime göre, biri sever, biri sevmez. Ben sadece o şeye takılıyorum. Ee, balkon falan yerle bir birinci katlar meselesine. Kaldı ki hak sahipliği şu bu mevzuna girdiğiniz zaman olay değişiyor. Mühim olan o Kur'an'ın çıktığı, artık orada yaşayacak olan insan sağlam bir evde yaşıyorum, ben yaşarım, sana ne diyecek abi. Bitmiştir benim için. Biz beğendik, Allah'a şükür başımızı sokacak bir evimiz oldu dediyse hikaye orada biter, kapanır gider. Hep söylüyorum bu eleştiriler neye göre, kime göre? Hiçbir müteahhit, pardon müteahhit diyorum, mimar mühendis konuşuyor mu bu konuyla ilgili? Ha, mimari proje şu güzel olmamış. Adamı otur saatlerce dinle. Orada problem yok. Çünkü o kağıt üzerinde gördüğüyle orada gördüğü üzerinden konuşabilir. Ama biz neye göre ve niye, hangi nitelik ve nicelikle konuşuruz o ayrı bir şey. Ee, rezervde sıkıntı yok. İyi ki epeyce bir rezerve girmişiz. Yoksa mahallelerimiz de çok boş kalacaktı. Bir arazi toplama şebekesi başımıza bela olacaktı. Hakikaten gelmişlerdi yani. Ee, yerinde dönüşüm nasılsa yaptıramayacaksınız. Bu kadar adam da yaptıramaz. Kaç paradan satıyorsunuz? Ee, üç yüz, beş yüz, altı yüz. Vallahi çöküyorlardı. O duruma gelmişti. Ee, devletimiz var olsun. Bak emlak konutta işte o koca koca caddeler tekrar yapılıyor. Ee, şunu ev sahibi söylüyorsa saygı duyarım. Ya işte bizim ev yüz otuz yüz kırk metrekare değil, yetmiş beşe seksene düştük. Konuşabilir, onun hakkı var. Hiçbir şey diyemem. Oturur dinlerim abi. Ama dışarıdan sallamasyon, ona kulağım kapalı artık ya. Ya sevmiyorum da bu işleri böyle bu şekilde yani. Efendim işte o iyi olmamış, bu da iyi olmamış. Neye göre olmamış abi? Hangi, hangi, hangi bakışında? Senin gözünde o öyle. Sadece Malatya'da yedi yüz küsür bin göz var. Ne yapalım şimdi? Cav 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 konuşalım o zaman. Yok böyle bir şey. Çarşı projesi için de aynı şeyi düşünüyorum.
Mal sahibi Malatya'nın çok kadim bilinen esnaflarından bir tanesi. Şahane olmuş diyor. Bana ne abi o zaman? Ha, biz eski bilmem şu bu bilmem ne çarşı hafızamız kalmadı öyle bir şey. <coughs> Ne ilkokulum, ne ortaokulum, ne lisem var abi. Ortaokulum şeyden önceydi de, depremden önceydi de. Hiçbiri kalmamış. Çocukluğumun geçtiği bina çökmüş. Efendime söyleyeyim. Gençliğimizin geçtiği bina gitmiş. Yani ya söylenecek bir şey var mı? Ya bir, bir tek çarşı gitmemiş ki oturup hep beraber çarşıya yönelelim. Bir şehir genel olarak alt üst olmuş. Dolayısıyla tam böyle bir ortamda söylenecek bir şey yok. Şimdi bir rakam geldi, bir rakam geldi. Onu ifade edeyim. Sayın Bakan Kurum açıkladı. Deprem bölgesinde dört ana il dahil, buna Antep'in Islahiye'si, işte Nurdağ, Türkoğlu, Maraş ilçeler dahil, yüz yirmi bir bin bağımsız bölüme, yüz yirmi bir bin, yüz yirmi bir bin daire demek bu. yüz yirmi bir bin bağımsız birime yerinde dönüşümle ilgili destek verilmiş. Şu ana kadar. O rakamda bir kuruş artış olmadı. Bak oturup bunu eleştirebiliriz. Depremin ilk olduğu günün birkaç ay sonrası yedi yüz elli bin hibe, yedi yüz elli bin kredi dendi ya. O yedi yüz elli bir bin olmadı her biri. Ee, kiralar beş binden yedi bin beş yüze çıktı. Kira yardımları. Ev sahipleri için mesela. üç bin olan kira yardımı kiracılarda beş bine çıktı. Hatta iki bin yirmi beş yılına girerken iki bin yirmi dört yılının son günlerinde orta hasarlı evlere dört yüz bin verildi kredi. iki bin yirmi beşin birinci ocağından itibaren beş yüz bin verildi. Bak bunlar net bildiklerimi söylüyorum. yüzde yirmi beş orta hasarlılara, yüzde yirmi beş orta hasarlılara e, kredi verilirken o sekiz yılda geri ödeniyor, iki yıl ödemesiz. E, dört yüz bin lira verilirken beş yüz bine çıktı. otuz bir Aralık iki bin yirmi dörtte dört yüz bin lira verildi. bir Ocak iki bin yirmi beşte beş yüz bin lira verildi. yüzde yirmi beş arttırıldı.
Kira da beş binden yedi bin beş yüze çıkarak yüzde elli arttırılmıştı. O da yedi bin beş yüzde sabit kaldı. Ama bir artış olmuştu. Ya bu yedi yüz elli bin kredi, yedi yüz elli bin hibe konusuna bir kuruş artış getirilmedi. Halbuki inşaat fiyatları, birim fiyatlar, çimento, demir dahil, işçilik, bu işler var ya, müteahhitleri en çok zora sokan konu olarak vatandaşın önüne çıkarıldı. Şimdi e, müteahhitler ilk anlaşmayı yaparken dediler ki önce mal alalım. Sağlamcı adamın yaptığı iş oydu. Yerinde dönüşüm konuşuyoruz bu arada. Rezervi konuşmuyoruz. Dedi ki müteahhit, demir alalım, çimentomuzu bağlayalım. Bu konuyla ilgili verilmiş bulunan peşinatlar üzerinden demir alan yaşadı. Metreküp cinsinden betonu bloke eden de yaşadı. Ama para toplayıp işte şu kadar alalım da işimize bir başlayalım diyenler bu konuda o zamlarla beraber yeni fiyatlar üzerinden müteahhitler oradaki e, hak sahipleriyle yeni fiyat artışlarını konuşmaya başladı. Biz bunu bu fiyattan bitiremeyiz konuşmaya başladı. Bütün bunlar yaşanırken yedi yüz elli bin kredi, yedi yüz elli bin lira da hibe konusunda hiçbir gelişme olmadı. Artış olmadı. Şu anda Sayın Bakan Kurum'un ifadesi bu. Kahramanmaraş, Malatya, Adıyaman ve Hatay geneli, Gaziantep ilçeleri, Diyarbakır'da bir bölüm merkez, evet etkilenmiş. Adana'da bir bölüm merkez etkilenmiş. O ada parsel bazında o bölgelerde yerinde dönüşüm yapana verilen yedi yüz elli bin kredi, yedi yüz elli bin hibe artmamasını eleştiriyoruz. Ama bu yüz yirmi bir bin bağımsız bölüme verilmiş. <clears throat> Yani yedi yüz elli bin hibe, yedi yüz elli bin kredi, yüz yirmi bir bin e, eve, yüz yirmi bir bin bağımsız bölüme birer buçuk milyon lira para e, ödeme yapıldığı anlamına geliyor. O belli bir hak ediş sonrası verilebilen bir para. O hak ediş demek ki yüz yirmi bir bin üzerinden yapılmış. Bu rakam geldi mesela. Malatya'da bu rakamın karşılığı nedir? Onu öğreniriz. Bu rakam Sayın Murat Kurum'dan geldi ama. yüz yirmi bir bin. Önemli bir rakam mı?
Vallahi kayıplara bakarsanız e, orta üst diyebiliriz. Yani şurada değil ama orta üst. yüz yirmi bir bin bağımsız bölüm yüz yirmi bir bin aile demek. Sadece yirmi sekiz bin konutu ikinciye yaptık mesela. O anlamda düşünürseniz yerinde dönüşümle ilgili konuşmuş olduk. Herhalde bir reklam arasına mı gideceğiz? Saat gelmiş, arkadaşlar uyardılar. Hadi gidelim, dönüşte konuşacağımız önemli konular var yine.